Sensizlik yüreğimdeki kor ateşe sarılmak gibi zor. Sen sakın üzülme sevdiğim. Yoksa gözlerindeki bir damla yaş ile kendimi boğarım. Sevdiğim, ne çok özledim seni bir bilsen, gözlerindeki sevgi ışığını bir görsen, ellerin ellerime değsen, Mecnun misali seven halimle ilgilen, çaldın kalbimi sahipten. Ömür boyu helalim olsan, işte o an, işte o an aldığım nefesi almam iffeten ve, ve yaşama sebebim olsan. Benim için öldü derlerse, bil ki yüreğimdeki sevgi kor olup yandığı içindir. Ve bil ki seni unuttuğum an öldüğüm zamandır. Artık ne yolundan dönerim ne de giderim. Sen bensiz iyi hissetsen de ben sensizliğin kuytu köşelerinde sevgim ile baş başa kalır, sensizliğe sitem ederim. Üzülmüyorum. Beni sevmeyeni yine de sevdim. Sen bensizliği göze almışken bense sensizlikte bensizliği yaşıyordum. Bense sensizlikte bensizliği yaşıyordum. Özlemindir aşkı ilmik ilmik dokuyan, hasretindir dokunan ilmiklere rengini veren, vuslattır aşk her daim bekleyen. Sen canımsın, damarında akan kanımsın. Hayalinle güne uyanıp bitmesini istemediğim zamanımsın. Acılarla yüreğimi yoğuran tatlı belamsın. Ve sen, ve sen, sen benim gül bahçemde açan goncamsın, kaderimsin.
Sevdiğim bir yer vardı, bilmem ki kimler aldı. Bana hasretiyle yanmak kaldı. Anladım ki sen varken de yokken de kanayacak bu yara. Ümitsizliğin pençesinde buluşuyorum seninle. Ne seni kabul ediyor bu yürek, ne de sensizliği. İhtimallerin merhametli kollarına muhtaç olduğum zamanda kim bilir, kim bilir daha ne kadar kanayacak, daha ne kadar dayanacak bu yürek bu acıya. Artık ne yolumdan dönerim, ne de giderim. Artık ne yolumdan dönerim, ne de giderim.